Belediye meclis üyelerimiz ve muhtarımızla beraber Büyük Bölcek Caddesi'nde yapmış olduğumuz çalışmayı yerinde incelemek için buradayız, beraberiz. Malumunuz olduğu üzere Aksaray'daki en önemli altyapı çalışmalarından bir tanesini bu sezon itibariyle gerçekleştiriyoruz. 1980'li yıllarda yapılan ve o zamandan günümüze hizmet etmekte olan bu caddemiz gerçekten çok yıpranmıştı. Hem altyapısıyla hem üst yapısıyla beraber. Burayı yenilememiz icap ediyordu. Ama işin büyüklüğü, kapsamı, içeriği ve oluşturduğu maliyet belediyemizi yıllarca oyalamış ve göz ardı edilmiş bir durumdaydı. İnisiyatif alaraktan bu caddemizi yenileme çalışmalarına girişmiş bulunmaktayız. En önemlisi tabii ki sadece üstünü güzelleştirmek değil caddenin, altını da sağlamlaştırmak önem arz ediyordu bizim için. Biz de bu kapsamda bu caddemizin altyapısını tamamen değiştirdik. Bu mahallemizden geçen ana boru içme suyu hattımız vardı. Bu ana hattımız Aksaray'ımızın 13 mahallesine hizmet ediyor. Bunu tamamen yeniledik. En konforlu, en güzel, en sağlam, en sağlıklı borularla değişimini sağladık. Yaklaşık 2,5 kilometre. Tabii bunların yan yollara girmesi ve diğer bina bağlantılarıyla beraber 7586 metreyi kapsıyor. Yani 7,5 kilometre büyüklüğünde içme suyu hattımızı bu caddemizde yenilenmiş bulunmaktayız. Sadece içme suyu hattımız değil, buranın 1980'li yıllarda yapılmış olan bir kanalizasyon hattı vardı. Bunu da 2,5 kilometre kanalizasyon hattını tamamen sıfırladık, yeniledik. Aynı zamanda bu caddemizde yağmur suyu hattımız bulunmamaktaydı. Hemşerilerimizin bildiği üzere kış aylarında yağmur yağdığı zaman su birikmeleri gerçekleşiyor, tahliyelerde sorun oluyor. Bazen de binalarımıza bodrum katlarına su basması gerçekleşiyordu. Şimdi buranın da tamamen yağmur suyu hattını sıfırdan döşemiş bulunmaktayız. Tabii ki üst yapı olarak da kaldırımlarını yeniliyoruz. Aynı şekilde bu yağmur suyu hattını destekleyecek nitelikte olan 75 tane ızgaramızı da şu an yollarımıza döşemiş bulunmaktayız. Aynı şekilde 98 tane dekoratif aydınlatma bu kaldırımlarımızda yer alacak. Caddemizi inşallah 15-20 güne açmayı planlıyoruz. Şu an asfalt çalışmasına da gördüğünüz üzere başlamış bulunmaktayız. İnşallah hizmete açtığımızda tamamen kaldırımıyla, yağmur suyu hattıyla, içme suyu, kanalizasyon hattıyla ve dekoratif aydınlatmalarıyla Aksaray'ımızın en prestijli caddelerinden birisi olacağı düşüncesindeyiz. Tabi bu süre zarfı içerisinde diğer kurumlarla beraber çalıştık. MEDAŞ, Enerya Doğalgaz, Telekom. Hal böyle olunca buradaki çalışma süremiz biraz uzama gösterdi. Böyle olunca da tabii ki hemşerilerimizden biz biraz serzenişler aldık hızlandırılması noktasında. Bunların hepsini kabul ediyoruz. Bu anlamda çevreye, bu mahalle sakinlerimize, esnaflarımıza vermiş olduğumuz rahatsızlıktan dolayı da ayrıca münhasıran özür diliyoruz kendilerinden. İnşallah hizmete açtığımızda bu yapmış olduğumuz çalışmanın nedenli güzel olduğunu, şehrimize, bu mahallemize, bu caddemize ne kadar değer katmış olduğunu da hep beraber görmüş olacağız. Şehrimize, bölgemize, mahallemize hayırlı olması temennisi dileğiyle tüm hemşerilerimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.